Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bugün Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve Skywars'un yeni bölümünde karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalıma abone olun, videoyu paylaşın ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki çok büyük bir aile olalım. Bakalım valla normal Skywars çekeceğim. Ne hile ne troll ne falan yapmayacağım valla. Normal oynayacağım. Şu an saat zaten gecenin dört buçuğu beşi mi de daha önce ezan okundu. Valla aga şu saatte video çekiyorum sizin için. Bak bir like eksik etme, kanalıma da abone ol ki büyük bir aile olalım dediğim gibi valla inşallah kimse beni duymuyordur, amin. Şu an çok korkuyorum. Çok fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın valla. Neyse şimdi şuraya atlayalım, şuraya şuraya yanındaki adama gideceğim. O yüzden yarın ileriki günlerde çok büyük bir çekiliş olabilir yani. O yüzden videolarımı bundan sonraki videolarımı detaylıca izleyin. Belki hani bir keç, çekiliş kaçırabilirsiniz bir ara, yok V I P kodudur, yok şeydir, yok bir hesap çekilişidir ve benzeri şeylere. Hani videoyu sonuna kadar izleyin, kaçırmayın derim arkadaşlar valla. Neyse valla bunu söylemiş oldum şu an. Biz zaten şey ele giriyorum, o kadar önemli değil kazanmam veya kazanmamam. Zaten bu saatte bu kadar iyi oynayamam. Saat göstereyim şöyle. Dört buçuk, gecenin dört buçuğu arkadaşlar valla. Şu saatte video çekiyorum. Siz için yapmayın böyle şeyler. Like atın, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Ve neyse şunu alayım şöyle, şunları toplayayım hızlıca. Kıramadım. Bak, kırdım. Artık uzun bir ara hile videoları gelmeyecek. Ne hile troll gelecek. Ve belki V C de gelebilir arkadaşlarımıza V C falan atarken. Ama oyunun sıra fazla gelmeyecek. Onun haber, onun haberini vereyim. Vallahi elim hileye alışmışken otomatik koyuyor diye ben elim kolumu sallaya sallaya gidiyorum. O da hiç olmuyor. Çok fazla alışmışım ile hileye alıştığım için oynamayı unuttum zaten. Fark etmişsinizdir. Hoppa dur, koşamadım. Ha, tamam tamam tamam. Kanka ne yapıyorsun sen? Kanka açma, hayır. Hadi be. Bak bu hiç olmadı vallahi. Neyse vallahi şu an bu saatte elimden gelen bu olacak zaten. Neyse hemen şuradan şunu alalım. Vallahi test peki veremem çünkü hani çok kişi bu, bu test peki istiyor, cidden veremem, kusura bakmayın. Çünkü ben de bilmiyorum linkini falan. Nereden indirdiğimi de bilmiyorum çünkü çok önceden indirmiştim ben bunu. Ya iki üç ay oluyor abi ben bunu indirdim indirelim. Neyse şunları şöyle toplayayım ben. Şunu şuraya al. Şunu şuraya alayım. Ben bu chestleri top, bu overport gelmiş, hayırlı olsun abi. Ben bu chestleri toplamayı unuttum zaten, fark etmişsinizdir. Artık chestleri toplayamıyorum abi. Hop. Hmm. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle. Kim açtı overport'u, Allah rızası için açmayın ya. Neyse hiç sıkıntı değil, oynayacağız artık, yapacak çaremiz yok. Ben de benim karakterin kız olanını kuşandım vallahi, bu seferlik de öyle oynayayım dedim. Çünkü hep erkek hep erkek nereye kadar, bazen noob falan kuşanıp oynuyorum. Adamlar noob zannediyor. Çok eğlenceli oluyor. Neyse.
Ee, şöyle şunu kıralım. Şuraya bir at. Kankicim burada adam var. Şurada da bir adam var. Hemen şu adama ben gideceğim valla. Umarım, umarım fazla sesim size iyi geliyordur. Şu an ben onun için ümitliyim. Siz şu an bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar sesim size iyi geliyordur. Şuradan. Oo sen, sen ne hilesisin? Kanki sen bir hilesin de Kilo'yu açmamışsın. Speed hilesi açmışsın belki. Bilmiyorum. Neyse şurada bir adam var. Şu adama gideceğim. Kanki ok sıkma, ok sıkma. Hadi bak hiç uğraştırma, hemen sana geleyim ben. Vallahi aga rushlıyorum, rush rush. Aga ciddi misin? Bu adam bana niye bu kadar fazla vurdu? Onu sorabilir miyim sana? O da şu cana bak ya, öldüm öleceğim. Adam kaç kez vurdum Max. Vallahi o, o beni yakıyor, ben onu yakıyorum. Bakalım kim kimi öldürecek arkadaşlar. Şu an çok iyi bir kapışma çıkıyor zaten. Telefona vurma sistemi de geliyordur şu an. Abi ne yapıyorsun sen? Öl. Allah Allah, bu ne? Öldürücü şu cana bak zaten. Şu köylüye tıklaya tıkla yanda yazılar çıkmış hep. Hemen şöyle ortaya gideceğim arkadaşlar, bakalım. Hızlı yol, hızlı yol, hızlı yol. Tamamdır. Çok basit zaten. Bu hızlı yol nasıl yapılır diyorsanız aşağıya linkini bırakmışımdır arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. O da hızlı yol yaptığımız videoydu, onu öğretmiştim zaten. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz bu hızlı yol taktiğini. Sadece telefonun ekranına veya tablet telefonun yine ekranına tıkladığınız önemli. Neyse şuradan ben bir ortaya gideyim. Diplom da kalmamış. Şuradan hemen şöyle gideceğim. Vallahi video çekmemişim. Baktım yatarken video atıyorum. Baktım video yok dedim kanka videoyu çekmem lazım. İşte sizi ne kadar önemsiyorum. O yüzden abone olup like atın ki çok büyük bir aile olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın onun yanı sıra, çünkü hani Eirax ailesinin gücünü herkese gösterelim. Hadi bakalım diyor. Kanalıma abone olun, videoyu da paylaşın arkadaşlar. Eirax ailesinin gücünü herkese gösterelim. Şurada bak, şu Eirax ailesinin gücü aynen. Fakat seni tutturamam ben, çok zor zaten. Normalde ok o kadar iyi kullanmıyorum da. Alabilirsem. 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 Vurdum bir tane. Şuradan birisi aşağı düştü. Vurdum bir tane daha herhalde. Vurdum mu? Hayır. Vurdum mu? Hayır. Kanki hadi vururum ya. Vurdum mu? Hayır. Vurdum zannediyorum sürekli. Testür pek. Aga.
Düştü arkadaşlar. Kendi aşağı düştü. Heyecanlandı vallahi dedi. Birisi şuradan ok sıkıyor dedi. O da Eirax dedi, o aile çok güçlü dedi. Ben öleyim en iyisi dedi. Öldü. Şuradan adam bana okla oynuyor. Ve evet evet alt, çok nice. Nice lagger abi. Hiçbir şey demiyorum ya. Nice lagger ya. Şuna bak abi, altımdaki blok kırılıyor ya. Cidden bu oyun iyice bozulmuş. Cidden çok pis bozulmuş. Zaten hileler dışında diyorsunuz hani herkes hile açıyor. Sen, sen açmak zorunda değilsin. Ben de açıyorum aga. Sonuçta herkes hile. Yani ne bileyim hile versus hile falan yapıyoruz. Öyle diyeyim yani. Herkes hile açsın, oyuna gelsin arkadaşlar. Hile versus hile oynayalım. Kimin hilesi daha güçlü o kazansın. Valla bazılarınki çok güçlü oluyor. Bazılarınki çok güçsüz oluyor. Oha, dışarısı aydınlanmaya başladı kardeşim, ne oluyor? Neyse şuradan şunu alayım. Şuradan hemen yukarıya çıkacağım. Hmm, kardeşim sen gel buraya. Hayır, içeriden sesler geliyor. Hayır. Şurada bir adam var. Şurada bir. Kanki ne yapıyorsun yani? Dön, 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 dön. Öldüm. Şurada adam bana niye okla sıkıyorsun sen, manyak mısın? Aa, zıplayamadım. Abi zıplayamadım. Aslında bu videoyu şu an çekmem gerekiyordu çünkü birazdan yatacağım. Bu videoyu hemen hızlıca çekmek istiyorum. Kusura bakmayın yani. Neyse. Ya, skin ne kadar tatlı ya. Şunun tatlılığına bak. Şuradan ne zarar gelebilir ki, değil mi? Hemen şuradan şunu alalım. Hatta yok, onu almayacağım. Şunu alacağım abi. Onu da alsam hiçbir şey yaramaz. Bunun neyse şunu alalım. Ee, şu oyun başlasın. Niye uzun sürüyor bu oyunun başlaması ya? Değil mi? Şuraya atlayalım. Şunu aç, şunu aç, şunu aç, şunu aç. Tamam. Kanki köylü var orada. Köylü. Şunu hızlıca, tamam, alıştım artık. O kadar kötü toplamıyorum gerçekten. Hemen şunu şöyle alalım. Şunu şöyle kuşanalım. Şunları da. Kanki bak, kapatmaya iki kez, üç kez tıkladım. Santimiyle kaçırdığı için tıklanmıyor. Şuradan şu, aga. Chest toplamanız çok, bakın o koyulmuyor öne ya. Çıldıracağım vallahi, bazen veriyor bazı hatalar. O da çok büyük sıkıntı yani. Kanki aşağıdan geldiğimi görmedin mi? Ah kalbim ah, ölüyorsun bugün de. Şuradan şunu koyayım ki hiç ölmeye riskim yok vallahi. Kanki. Hoppa. Sen sen hayır, aşağı asla aşağı düşecek. Çünkü bunlar vurunca sen ne yapıyorsun? Benim elimde niye kötü bir kılıç var onu anlamadım ben hala. Şuradan kanki kılıcım vardı lütfen. Adam kılıcı olsa niye zaten eliyle vursun? Ben de dediğim şey çok mantıksız. Aslında hile videosu çekmeyecektim ben. Benim ilk amacım şeydi. Hile troll değil de Kanki. Kanki ne yapıyorsun sen? Kanka ah, hile evet. Şu hilelerden bakın ben de diyorum. Bu hilelerden ben de bıktım. Hani şunu bir açıklamasını yapayım arkadaşlar. Bakın ben hile açıyorum evet. Açabilirim ama hani herkes açıyor diye ben de açıyorum zaten. Tayinde hile çıktı. Zaten üç elden bir tanesinde yüzde yüz bir tane hile çıkıyor. E, oyunun içinde mahvediyor. Zaten hile açmak kadar basit bir şey yok. Toolbox zaten Play Store'da var. Hani e, şey Xbox hesabını açtığın an hilen de açık olmuş oluyor. Çok basit bir şey. Zaten böyle tuhaf tuhaf cümle güncelleme falan getiriyorlar zaten. Yok. Otomatik armor giyme ve benzeri şeyler getiriyorlar. Onun yanı sıra zaten hile açmak dediğim gibi çok basit. Ve e, böyle hani bu video şimdi bu kadar kötü oldu. Cidden kusura bakmayın. Bunu idare edin. Cidden bugün iki, bir günde iki tane video attığım için o kadar fazla iyi kaliteli videolar çekemiyorum. Ama yakın zamanda daha kaliteli videolar çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.